Ankara 2. Altılı Ganyan tahminlerimizle beraberiz. Ankara'da günün 5. koşusuyla 2. Altılı Ganyan başlayacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında küçük kuponlara 5, 1, 9 yeterli görülebilir. Geniş şablonlara 2, 6, 3 ve 4 sıralamamız var. Günün ikinci ayağında ise 6 numaralı Malta Şahin'i biraz önde tuttuğumuz isim. Sırasıyla rakipleri 4, 8, 1, 13, 5 ve 12. 7. koşuda bugün kalitesiyle bir patlama beklediğim 5 numaralı Don Destello favorim. Rakipleri 2, 7, 1 ve 9. 8. koşuda ayırmadığım üçlü 7, 5, 3 olacak. 9. koşuda da Arsène Lupin ekürüsüyle favorim. Cherry Cherry Lady ve Mark Tayman rakipleri bu koşu 2, 5 ve 1. Son koşuda bugünkü bankomuz 3 numaralı Domaniç.